O zaman yapalım.
Aa iniyorlar sola, gir. Gir korkma gir. Gir dayı.
Girdim girdim adam dışarıdan silah aldı.
Koş silah al koş.
Vurdum onu, vurdum.
Hah. Oyna oyna silah yok. Oyna dışarı oyna dışarı.
Bununla vurdum. Tam onunla vurdum.
Subu buraya gel buraya gel. Sal bekle.
Ya, merdiven orada mı dayı?
Evet evet.
Yok, buralarda bir yerlerde de var.
Watch out!
O da attı o da attı. Nasıl patlamaz? Bu ne lan üç kişi?
Dayı baydım bunu. Üç baygın, üç baygın bitti.
Ay.
Ya deminki senaryonun aynısı bak. Biz buradan oynuyoruz.
Ha oradan geliyor killeri alıyor değil mi?
Arkası dönük.
Aynen.
Ben mi? Bana mı diyor? Bana mı diyor?
Yok lan sana der mi? Saçmalama.
Bence de.
Bana diyor bana. Hiç kill almadım ama ben. Bana, bana niye diyor?
<laughs>
Ben sülübe info verdim, o aldı.
Akam, aa, onun ghostlarıymış, keşke bırakmasaydım. Ya bırak niye bıraktım ya?
Hop. Buz var mı?
Yok vallahi. Aldım Akın abi onu.
Tamam o baygın. Burada burada.
Enemies ahead!
Şöş.
Herkes de bana mı vuruyor ben anlamadım.
Molotof attı.
Bomba oraya bir bomba.
Bombam yok ben bakıyorum. Kim yok ya? Ne oluyor lan sağda?
Sağdan baydım.
Şurayı vuramadınız mı hala?
Enemies ahead!
Hayır.
Nasıl ya? Bomba atsanız oraya.
Yok ki. Üste vurdum. Buraya vurdum.
Koşuyor.
Üstten bir baygın daha.
Marked a location.
Subo biraz sola geçti o adam.
Ben biraz farklı
Şuraya doğru geçti duvarda.
Enemies ahead!
yerdeyim.
Aynen çimlerde kanka ona göre. Oyun arkandayım.
Aa yere yatıyor.
Lan.
Watch out!
Yere yatıyor Akın abi, canı bir.
Geliyor.
Çıktım vurdum.
Watch out!
Tamam ben finish hemen. Canı bir.
Watch out! Help!
Helal.
Tamam.
Allah ta diğer merdivenden baydı.
Oğlum. Bu kim lan?
Oğlum bunu baymadılar mı?
Baydım dayı bunu.
Ay inşallah baymadılar.
Atlar mı? Atlar mı?
İki baygın. Ay.
Üstünüze bakın.
Buraya gir, buraya gir.
Arka.
Buraya gir Akın abi.
Tepe iki baygın.
Watch out!
Da iki kişi daha var. Tepeyi oradan oynasanıza.
Gir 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 gir. Dur.
Dur oğlum nasıl oynayalım bir dakika.
Şuraya baymak lazım.
Watch out!
Sen bas canını.
Bastım. Bomba atıyor.
Bomba atıyor.
Bak
Dayıyı aldım.
Tepeye oynarsanız iki kişi baygın.
Oynayacağım oynayacağım. Şuradan geliyor.
Watch out!
Benim burada önümde kaldırıyor tepede merdiven.
Tamam. Akın abi bana pikler.
Soldan oynar.
Help! Watch out!
Tam vurdum bunu. Ulan be.
Anam.
Akın abi dört kişi burası. Dört kişi.
Her şey bozdu ya dayı.
Bir salise kaldı yani. Bir salise yani.
Üstü vurdum.
He abi.
Dörtler.
Watch out!
Bir daha var Akın abi.
Kanka canım olsa geleceğim de canım yok ya.
Ben sana sürüneyim, bana piklerken vurursun sana.
Sargıdayım şu an ama.
Pikler bana. Dayanamaz o.
<laughs>
Dayandı.
Dayandı valla.
Dayandı.
Dayı sen bakayım. Gassal sen gel bakayım.
Akın abi.
Geleyim mi ben?
Vallahi yerim iyi. Değil. Değil. Şu an değil.
Tamam kanka sen öl, ben seni kaldırırım burada. Lan bir yere atlasanız ac- acaba, dur bakayım. Açılmış galiba orta, evet.
Help!
Lan nereden vurdun? Aa!
Neyse Akın abi. Kaldıramam. <laughs>
Görünüyormuş. Ulan Hasan.
Watch out!
Allah. Vurdum.
Yani var, vuramayacağım kesin.
Aa tekmiş lan, tekmiş. Bin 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 bin. Aldınız mı meklerini?
Bekliyorum ki burada.
Oğlum işaret attım ya.
Aa, adam indi Akın abi tele.
Ya bizi trollüyor Akın abi ya.
<laughs> Bu arkadaşlarına çağırdı.
Vallahi koştu
Yo arkadaşlarım dedim.
Aa. Değilmiş lan.
Baygını çek, baygını çek, beleş.
Watch out!
Tamam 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 tamam. Diğerini vurdular mı?
Diğerini ben vurdum. Oh!
Üste üste sıkıntı yok. Çektiler mi lan? Yok.
Çok kasıyor. Bir de demiyor ki bir araba alalım. İhtiyar dayım yürüyor.
Beni, beni bu sakat tepeye çıkartıyor.
Orada meklerim vardı.
Orada meklerin yok muydu Sulpo?
Meklerim vardı orada.
<laughs> Tam tekerleri falan şey yoktu ama tavanı mavanı camları yoktu ama.
Ya oğlum.
<laughs> Bir motor takmışsan tamam dayı yani.
Sarı sarı bir araba vardı burada da.
<laughs>
Sefer yoktu ama biz kontak direkt. <laughs>
Sen bilirsin dayı onu kullanmayı yani.
<laughs> Dayımın botlar geldi.
Gel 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 gel.
Kaldırmaya geldi.
Abi bu araç ölmüş.
Lan adam burada.
Adam geldi. Bomba çektim.
Kanka iki tane yedi de.
Gördüm.
Oynadım sürüp. Sağda biraz değil mi? Yok solda.
O Hasan.
Ulan Hasan.
Ulan Hasan.
Seni gidi Hasan seni.
Pro Hasan.
Allah rezon düşecek.
İnşallah dayı sana düşer, bana düşmez.
İnşallah sana düşer.
Lan mermi ver lan.
Attım abi, stand var mı?
beş elli altı.
Onun paraşütü indi Akın dayı arkama.
Attım attım.
Please no.
Neredeler?
Ha şeyde iki kişi.
Enemies ahead!
Giriyoruz.
Kaldırma. Kaldırma iki kişi.
Ne tarafta?
Ya o binadaydı.
Bomba çekti.
Ben çektim abi hemen.
Ha.
Patladı bu. Haydo.
Diye nerede lan?
Gidiyor ki.
İkilerdi bunlar.
Hmm. Allah öldüm.
Help!
Dayı.
Lan.
Nerede nerede değil?
Nerede info info?
Tepe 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 tepe.
Watch out!
Görmüyorum ki. İniyor aşağı doğru ha. Gördüm bak bak tam şuraya geçti.
Marked a location.
Tam şuraya geçtiler.
Marked a location.
Kaç kişi?
İki, iki gördüm.
Benim baygını alıyor gelecek herhalde. Benim baygın var abi.
Gördüm o zaman baygın infoladı belki de.
Akın abi P doksan almayacağım mı?
Baygın artı bir adam olabilir.
Tamam sizi vuramaz mı?
Bir tane kit atsana gazsan.
Akın abi P doksan mavi bıçak.
A- Abi en üstü mermi var.
Aldım. Hani P doksan?
Attım abi.
Ama boost atabilirim.
Ben de abi attım.
Ulan bize bak, loot içinde yüzüyoruz, bizimkiler de.
Deveye biniyor.
Abi var ya. <laughs> Siflik çekiyorlar orada.
Bizde hiçbir şey yok.
Biz de işte enerjiyi bırakıp adrenalin alıyoruz falan, kit alıyoruz.
Enerji alıyoruz. <laughs> Mavi
Gel gel
I got
bıçak P
Supo vuralım şurayı.
supplies.
doksan filan.
Biri baygın.
Nerede kanka, lootlayalım? <laughs>
Help!
Allah.
Oha kayada kayada onlar üç kişi lan. Kaya kaldı. Kaya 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 bas bas bas.
Hangi kaya, hangi kaya? F iki at.
Sağdaki de kendini kaldırıyor.
Akın abi aldın ya. Geri attı.
Watch out!
Kendini kaldırdı bak benimki de. Ha çekti.
Watch out!
Aldım bunu Akın abi.
Son bir kaldı.
Helal.
Tamam.
Hadi lootlayalım.
Tamam bizi bir tutun. Bizi bir tutun vallahi hiçbir şeyimiz yok.
Vallahi Ali git bir tut artık ya.
Hadi lootlayalım bir. Ali mi?
Yani durum o kadar ciddi düşün.
<laughs> Anladım anladım.
Ay. Her şey... Aa, kaldırma araba geldi.
Sen bir sen biliyor musun Akın abi bu videoyu?
Yo. Kaldırma araba geldi.
Tam açtım.
Gene her şey var, kit yok. Allah çarpsın delireceğim ya.
<laughs> Dayım gel gel.
Burada var da gel.
Al attım.
Ya bak ya.
Thank you efendim.
Bence basalım.
Kanka o çok yedi benden. O çok yedi benden. Bindim bindim bindim.
Tuttu ki direkt.
Buggy'yi alın gelin beyler.
Biz
Buggy var ya orada.
Tamam bak dayı bay bay gel dayı.
Gasal öldük mü lan?
böyle yaptım ölürüz.
Yo yo şu an şu an açılacak zaten.
Supo buggy'yi aldım da şey yok, mazot yok.
Attım.
Dur abi.
Ulan zıplata zıplata getirdim.
Bir dakika baygın alacağız. Canım bir daha gel.
Yandı biri.
Oy headshot'ı var.
Bu da baygın.
Adamın önünde kalmış.
Dayı bırak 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 bırak.
Bitti mi? Bir daha var.
Supo tam
Balkonda.
Abi bizi vuracak.
balkonda.
Hadi dur dur gel, geldim korumaya.
Tamam kaldırdım dayı.
Yukarı kaçtı.
Araba kafa attı.
Şunu vuralım üstü ya.
Tamam.
Helal.
Arabayı vurdum arabayı.
Tamam.
Ana adamda mavi uçak varmış lan.
Oo dayım. Bende var, al.
Türk etmiş. Abi sağa gitti abi sağa gitti.
Tek mi ya o?
Allah.
Oğlum arkamız varmış. Hayır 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 hayır. Dayı dayan dayı.
Dayıya bak kafayı çıkarmıyor.
Kafayı çıkarmıyorum, mermiyi gene ben yiyorum. Ben anlamadım ki.
O yüzden sık dayı, en azından düşürürsün.
Yok, kafayı çıkarsam çoktan düştüm. Yeleğin canına bak. Bir.
Bunlar nereden çıktı ya?
Bak ya.
Ha geldiler.
Support bıraktı.
Help!
Ay kendimi kaldırıyorum. Support baydı beni.
Kaldı.
Their vehicle is smoking!
O kötü oldu.
Help!
Tam baygın o, baygın baygın.
O baygın mı?
Abi beni baydı kaldı.
Aynen. Supa'yı alsanıza.
Esat.
Şu an alamayız.
M G'yi dolduruyorum.
Bomba atıyor size, dikkat edin.
Adam bomba atıyor şuradan.
Neymiş lan?
Bomba atıyor.
Güzel bomba. Sulpo'yu tut, Sulpo'yu tut. Alo.
Tut, tut. Tutum dayı. Bomba atıyorum oraya.
Ya gel ya.
Helal. He, bomba attın hayır.
Ha?
Bitti herhalde abi.
Yani burası bitmiş.
Çektiriyor kendi, bak kendi çekti.
Aa şurada bot var abi.
Enemies ahead!
Vur kanka onu. Ha vurdum.
Botlar ne?
Tam da vuruyordum ya.
Ha, tam da burada içi gitti asla benim valla. <laughs>
O hangi eşek ya küfür eden? Bakayım.
Fikri dedi. Fikri dedim. <laughs> Vallahi.
Adam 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 A F K var, adamlar var.
Aha.
Aa öldük.
Kayada durdu.
Abi kayayı aldım.
Oynadım açık ona. Usta usta. Bir tane daha var.
Da
Help!
Helal.
hedef ben miyim Tayfun ya?
Kardeşim bir yerden kalk ya.
Tayfun hedef ben miyim Tayfun?
Mavi bıçak var dayı, koş.
Kastı Tayfun.
Koş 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 koş.
I got supplies!
Bak bana hiç bayılıyor mu?
Kar doksan dokuz var.
I got supplies!
Allah aşkına şunu şunu.
I got supplies!
Bakın abi infosuz bir yere sıkıyor.
Hemen çekti arabayı. Arabaya sıkıyordum ya. Çektiler. E oynayalım. Bu ikili mi?
Dörtlü.
Aa bu neymiş ya? Mirado mu?
Mirado, Mirado, Mirado.
Hadi güzelmiş ha bu.
Şahmeran'ı.
Tahmeran?
Şahsır, şahsır.
<laughs> O yılan değil miydi ya dayı?
He, yılan adam. Yılan insan.
Yılan kadın değil mi ya?
Öyle bir şey işte.
Yılanların efendisi. Oy.
Cidden öyle bir şey var mı acaba? Aldın Akın abi diğerlerinden. Sağdakini aldım.
Help! Mark the location.
Ulan yine mi ben ya? Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Salıyorum hepsi bana sıkıyor ya.
Aa. <laughs>
O acaba gerçek mi Şahmeran? Bir gün, bir gün karşılaştırırsak
Gerçek oğlum. <laughs> Geçen bizim buradaydı. Victor yılanlarını arıyordu.
kafede. Kafede oturmuş çay içiyor. <laughs>
Aha araba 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 alan dışı. Vurun bunları, bunları bize arkadan sıkanlar. Gör şuradakiler. Arka arka. Ulan ne arkaymış be.
Araç geldi buraya.
Sislesene burayı. Beni sislesene, kaldırıyorum kendimi.
Gidiyorum.
O beyler oynadı. Bakın beyler.
Cam basacağım.
İki baygın.
Helal.
Üç baygın mı dayı?
Bitti mi? Bitti mi?
Ay ay son bir.
Yo yo son.
Tamam vurun onda. Helal.
Şu alttaki kendini kaldıracak.
Yo yo tamam tamam bitti bitti. Uy mavi bıçak çok iyi ya.
Helal. Nasıl bu bayıldın sandım ha.
Yo yo mavi bıçak.
Oğlum kendini kaldıracak diyorum.
Hmm, sıkıntı olmaz diye supportundaydım. Çekemezdim.
<laughs> Beni sisliyordu bu arada.
Mavi bıçak abi.
<laughs>
<laughs> Yok yok. Ali'ye de baktım ondan sonra.
Benim arkamdaydı.
Yok yok. Tam buradaydım bak abi bak.
Yalan söyleme ya, adam bayıldığında sen şuradaydın.
Tam buradan sana smoke attım tamam. Sonra buraya geldim.
Şuradaydın bak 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 şuradaydın. Şuradan sis atıyordun.
Bayıldığında orada değildim. Tamam orada bile olsam görüyorum yine.
Buradan sis attın. Ne nereye görüyorsun oğlum? <laughs> Yalan söyleme Gasal ya.
Sıkıntı yok abi. Ucundan görsem yeter.
Ha.
Direkt tık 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 tık.
Abi A M R vardı.
Beyler sayı güzel. Kaç mermisi var?
yedi falandı.
Zaten on veriyor oğlum. yedi iyi.
Aa, alsan oğlum. Nerede?
E, lootlardaydı
Ya,
Watch
Oğlum ben niye
abi.
out!
alan başlıyor ya.
görmemişim lan, ben arkasızlardım.
Boş ver abi, ne yapacaksın abi?
Tamam gidelim gidelim. Küçük alan. Sayı çok, dikkatli olun. Önümüz mavi evin orası değil mi?
Önümüz hemen çıkacak biri.
Bak mavi evin orası.
Evet evet. Dal abi dal dal.
Dur dur sakin ol.
Dal ya.
Tamam sakin ol, burada duracağım. Bunlar sen balyada değil mi ya?
Solda var. Solda da var bir tane daha. Al onu soldakini.
Göremedim göremedim.
Şurada. Balyaya geçti.
Enemies ahead!
Aa canı az. Eve girelim, eve girelim.
Bizi de bizim lastik pat.
Dayı onunla gel.
Gidin siz. Gidin siz. Ben gelmeyeceğim.
Kasa vursana şunu. Vur bunu. Vurun beyler.
O iki tane.
Help!
Helal. Tamam ikisi de baygın tamam.
Tamam vurdum.
Ah. Birden varmış.
Onu da vurdum.
Adam kendi kaldırıyor lan beni finishliyor.
Watch out!
Alo.
Lan. Burada burada yanımda. <laughs> Burada burada yanımda. Alacağım bunu, dur. Bıçak kullanayım.
Gittim.
Küçük Akın abi mutfakta.
Solunda.
Tamam.
O adam gazdan finish çekti.
Vallahi finishliyordu.
<laughs> Oo.
Karanlık oluştu lan.
Bölgedeyiz ya ondan.
Ee.
He, onlar da karanlık diye burada durmuyorlarmış. O yüzden böyle dışarı çıkmışlar. Hmm, ben de diyorum bunlar ne yapıyor dışarıda?
Bravo, çok iyi hareket. Lobiye gittiler. <laughs> Bu hareketten dolayı
Gözleriniz karardı bu defa. <laughs>
tamamen karardı.
İçeride yenisi var kanka onun. Al üstüne.
Birader temiz ikinci el Aydın var mı?
Bana mı dedin dayım?
<laughs>
Yok Gassal'a dedim.
Aydın var mı ikinci el?
Ee, sen de alabilirsin. Var orada sıfır.
Watch out!
Dayı gel ya, bize ne olabilir ki?
Ben de atayım bıçak.
Gel gel, full full tam full. Full artı full. Bu araba da çok güzel ya. Evet, bunlar nerede? Yeni gelin arkadaşlar, hoş geldiniz. üç bin yüz kişi olmuşuz YouTube'da. iki bin beğeniydi, son üç yüz beğenimiz.
Maşallah.
Bir beğeninizi alırım. Çok teşekkür ediyorum hepinize şimdiden. Facebook'ta da bin kişiyiz. bin iki yüz beğenideyiz. Eyvallah arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Beğenileri, yorumları, paylaşımları da unutmayın. Yorumlara da gelin ya şöyle.
Watch out!
Şurada bir araba var ama.
Adamlar Kuarde'dir zaten ya.
Ya siyah ya orası. Çok girmek istemiyorum ya.
Orası değil abi. Sağ taraf siyah.
Hayır canım, burası siyah. Hop kararıyor bak.
Bak. Ha.
Adam da orada.
Aha solda lan. Önümüzde var.
Bak önümüzde de.
Aldım bunu. Şu bir.
Gitteyim valla.
Ben de kitleyim.
Help!
Şu iki.
Arka atıyor.
Tamam iki gitti ya, oyna.
Canımızı gidiyor, canımızı gidiyor.
İkisini de çektim.
Help!
Canımızı
Gasal
Abi bunu
Watch out!
gidiyor.
vururum.
kendini atman lazım. Biz aşağı düştük.
Attım. Dayı tutsana beni.
Dur bak, kaldır kendine, geldim. Nerede o?
Kaldırıyorum.
Gel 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 bana gel.
Burada rushlıyor buradan.
Watch out!
Tamam bu da gitti. Birinin kaldırması mı var?
Oğlum canım çok.
Oh. Oğlum bunlar kaç kişi lan? Üç ben vurdum zaten.
Ben kaldırdım.
Gassal'ı alıyorum ben de.
Tamam. Oynuyorum ben de.
Kitleyim. Kitleyim valla.
Hı.
Var mı daha biri burada?
Evet bir tane var. Eğimde mi ağaçta mı? Gördüm. Yatıyormuş.
Sol kaldı.
Temiz.
Beni bayan nerede ya?
Güzeldi.
Kanka arkadan mermi atmak kolay. Gel.
Bayılacak şimdi. İzleyin arkadaşlar.
Gel. Öyle arkadan mermi atmak.
Beni de al, beni de al, beni de al, beni de al.
Gel hadi ya.
Gel hadi.
Gel hadi.
<laughs>
Açıktan oynuyorum ha. Hadi.
Ha bize attı.
Aa güzel.
Nerede ki ne?
Uzak bu, uzak, şurada şurada. Kulübenin orada galiba.
Get in the car.
Ee, ba- evde araba var bak, jantları parlıyor.
O bizim arabadayım.
Orada olmaz. Geri gitmesin oraya.
O bizim araba.
Oradan sıkıyor.
Aa bak önde önde.
Nerede? Güneşte.
Canı çok az. Baydım. Benim de canım az ha. Dayı vur direkt görebildiğini.
Help!
Allah. İyiyim ben. Çabuk biri bana gelsin. Çabuk.
Ne oldu? Ha? Ne oldu? Uzi o.
Ölüyorum.
Bu ne kapkaranlık ya,
Dayı gözlerim, dayı
Awesome.
iğrenç ya.
gözlerim karardı. Ha burası karanlık değil mi? Doğru.
Hı.
<laughs> Aynen aynen.
Gözlerden değil kanka, oyundan bu.
<laughs>
Ana buraya yatmış da.
Helal. Lan kalksaydım önce be. Dayı dokundu kalktım. <laughs>
We're the best.
Öyle hızlı kaldırdım ben. Şifre yazdım kanka. iki saniye.
Heso yap.
Heso ya ben.
Allah aynen düş. <laughs>
Heso ya.
Arkadaşlar win beyinlerini, win helallerini yapıştırın.
Oha killere bak.
Oy, otuz altı, kırk dört, elli dört, elli yedi kill.
Değil misin?
Yemin ediyorum elli yedi kill.
Nar yirmi beş kilo Akın abi.
Ay.
Tamam.
Sağda özelde konuşamıyorum ben.
Arkadaşlar valla ne kill almışız be. Oy. Bir de biz yukarıda öldük değil mi?
Evet.
He.
Yukarıda ölüp aldık. Üf üf üf.